Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere Sony ECM-CS3'ü tanıtacağız. Takipçilerimizden Anıl Okur bize daha önce aldığı bu Sony ECM-CS3'ü gönderdi incelememiz için. Bu bir yaka mikrofonu ve biz daha önce bildiğiniz gibi Rode SmartLav Plus'ı incelemiştik. Bu akıllı telefonlarla çalışan yaka mikrofonunu. O videoya şuraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Biz Rode SmartLav Plus'ı yaklaşık 270 lira civarında aldık ve Anıl Okur bunun daha ucuz olduğunu söylüyor. Yaklaşık 19 dolara edinmiş bunu yurt dışından. Şimdi bakalım bu nasıl çalışıyor? Önce bir kutu açılımını yapalım, ardından Rode SmartLav Plus ile karşılaştıralım. Evet, kutumuz bu şekilde. Şeffaf bir kutumuz var. Yani hiç heyecanlanmıyoruz, yani içinde ne var, acaba ne koymuşlar diye. Apaçık ortada güzel şık bir kutusu var. Hemen uzatmadan kutusunu açalım. Kutusunun açılımı güzel. Zaten daha önce de açılmış. Anıl Okur arkadaşımız tabii ki de bunu kullandı ve tekrar bize incelememiz için gönderdi. Bu arada tekrardan ona teşekkür ediyoruz. Şimdi buralardan açtık. Buralardan açtık. Bir şekilde çıkardık bunu. Evet, buralardan tutuyoruz, çekiyoruz. İlk olarak şuradaki yere bakıyoruz. Kağıtları var. Ve biz geleneksel olarak ne yapıyoruz? Bu kağıtları bir köşeye atıyoruz. Yani bunları okumuyoruz. Ne zaman okuduk ki? Burada kablosu var. Ve tabi ilk halinde bunlar daha düzenliydi. Biz tekrar tekrar açtığımız için bu duruma geldi. Yani kutusunda tek işimize yarayacak şey mikrofonun kendisi. O yüzden uzatmadan şu zımbırtıları köşeye çekip asıl malzemeyi masaya yatırıyorum. Şimdi bu mikrofonun benim için en çok dikkat çeken özelliği stereo olması. Yani çift kanal, left and right. Yani iki taraftan ses alıyor. Ve bu aslında güzel bir özellik ve yaka mikrofonlarında ilk defa gördüğüm bir özellik. Yaka mikrofonu için gerçekten ne kadar gerekli bilmiyorum ama yine de düşünülmesi iyi bir şey. Şimdi Kablosunun uzunluğu yeterli. Yani jack şekli bu şekilde. L şeklinde bir jack'ı var. Ve bu mikrofon daha önce incelediğimiz Rode SmartLav Plus'tan biraz farklı. Rode SmartLav Plus sadece akıllı telefonlarda çalışıyordu. Normal kameralarda veya ses kayıt cihazlarında çalışmıyordu. Bu da tam aksine sadece ses kayıt cihazlarında ve kameralarda ya da bilgisayarlarda çalışıyor. Yani akıllı telefonlarda çalışmıyor. Yani bunu kameranıza takıp ya da bilgisayarınıza takıp ya da bir kayıt cihazına takıp ses kaydı yapabilirsiniz ve stereo ses alabilirsiniz. Hemen klipsine bir göz atalım. Klipsi şu şekilde değişebiliyor. Yani isterseniz bu şekilde yatay olarak takabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde dikey olarak takabilirsiniz. Kolayca şekli değişiyor. Güzel bir tasarıma sahip. Yalnızca bu kocaman Sony yazısı ne kadar gerekliydi onu bilmiyorum. Yani siz bunu yakanıza taktığınız zaman resmen reklam yapıyor gibi görünüyorsunuz. Tabi sürekli kamera önünde olan birisi için kötü olabilir ama sadece ses kaydı yapmak isteyen birisi için çok da problem olacağını zannetmiyorum. Aynı zamanda bununla ortam sesleri de kaydedebilirsiniz. Hani küçük de olsa size bir faydası olacaktır. Çünkü stereo ses kaydı alıyor. Eğer güzel bir şekilde sabitlerseniz ortam seslerini alabilirsiniz. Şimdi ses kalitesine bakalım ve Rode SmartLav Plus ile karşılaştıralım. Bakalım neler göreceğiz. Buyurun. Evet. Şu anda Rode SmartLav'ı akıllı telefona, Sony ECM-CS3'ü de Sony Action Cam'e taktım. Yani her biri kendi klasmanında şu anda yarışıyor. Ekrandan şu anda hangisinin sesini dinlediğinizi görebilirsiniz. Şu an ben sırf konuşmak için konuşuyorum. Sırf siz kalitenin farklarını anlayabilirsiniz diye. Evet, şu an çok sakin bir şekilde konuşuyorum. Sadece konuşuyorum. Evet, ben konuşuyorum. Evet, ses ses deneme 1 2 S A A A S A. Bu arada Anıl Okur'a tekrardan tekrardan teşekkür ediyoruz. Şimdi bu incelememizi yaptık ve hemen ürününü geriye kargolayacağız. Eğer siz de böyle incelenebilecek ürünlere sahipseniz çekinmeden gönderebilirsiniz. Evet, şu anda konuştum. Şu anda hala konuşuyorum. Yeterli midir acaba? Şu anda çünkü konuşuyorum. Evet, konuşuyorum. Ayrıca şu anda dinlediğiniz sesler hiçbir şekilde işlem görmemiştir. Yani neyse o direkt olarak attık. Evet.
Siz olsanız bu iki üründen hangisini tercih ederdiniz? Fiyat kalite oranında düşünün. Hani hangisi sizin işinizi daha iyi görür? Bunu aşağıdaki yorumlardan sorabilirsiniz veya aklınıza takılan her şeyi aşağıdan bize sorabilirsiniz. O da olmadı şu anda çıkan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sürekli yeni dersler paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.